5. Türkiye Sermaye Piyasaları Kongresi'ne hoş geldiniz. Bu eğitimde katılım bankacılığı nedir? Buna hızlı bir saatlik süreç içerisinde bakacağız. Mümkünse bir 45-50 dakikalık bir anlatımdan sonra da sizlerin sorularına cevaplarla bu eğitimimizi tamamlamış olacağız. Dilerseniz ben öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Doktor Mustafa Afşin Sancar. Türkiye Katılım Bankaları Birliği Danışma Kurulu uzmanlarından bir tanesiyim. Bir yandan da 29 Mayıs Üniversitesi'nde İslam Ekonomisi ve İslami Finans üzerine dersler veriyorum. Evet, konumuz katılım bankacılığı ve slaytta da gördüğünüz üzere esasında Türkiye'deki bankacılık sistemi içerisinde 3 tip banka mevcut. Birisi mevduat bankaları, yaygın olarak en yaygın olan bankacılık tipi. Onun dışında kalkınma ve yatırım bankaları var ve katılım bankaları var. Peki katılım bankaları niye diğer ikisinden farklılaşıyor? Esasında katılım bankaları genel olarak baktığımız zaman mevduat bankalarına benziyor. Fakat bir paradigma farkı var arada. Çünkü katılım bankacılığının köklerine baktığımız zaman esasında konvansiyonel ekonominin direkt içerisinde doğmuş olan bir yapı değil. Daha ziyade İslam ekonomisi dediğimiz bir farklı temel prensiplere sahip bir yapıdan doğan bir yapı. Esasında bir hibrit yapı da diyebiliriz tabii ki. Özellikle 1950-60'lardan sonra, İkinci Dünya Savaşı sonrasında dünyadaki birçok Müslüman ülkedeki sömürgelerin de bitmesiyle birlikte buradaki iş adamlarının daha İslam ekonomisi prensiplerine dayalı bir finansman ihtiyacı ve bankacılık hizmetlerinin görülmesi ihtiyacı üzerine kurgulanmış bir yapı. Çok kısaca bu paradigma nasıl, niye farklı ona bir çok kısa değinelim. Ve tabii burada şöyle bir soru da akla geliyor. Hani ekonominin farklı türleri olur mu? Tabii ki işte yer çekimi gibi hani fenni bilimlerde olmuyor. Yer çekimi herkes için aynı. Fakat sosyal bilimlerde, beşeri ilimlerde bildiğiniz üzere farklı davranış biçimleri, farklı bir takım modeller ortaya çıkarıyor. İşte aynı zaten tabii ki şu an ağırlıklı olarak neoliberal ekonomik politikaların cari olduğu bir iktisadi ortamda yaşıyoruz. Fakat sosyalizmde daha önceden farklı bir alternatif ekonomik sistem olarak işte vardı. Bugün de esasında biraz daha hibrit bir yapı içerisinde ana omurga yine neoliberal politikalar olmak üzere bu farklı uygulamaların beraber kullanımını görüyoruz. Katılım bankacılığı da bu bağlamda esasında İslam ekonomisinin bir farklı prensiplere dayalı bir paradigması var. Ve bu bağlamda da biraz daha farklılaşan bir yapısı var. Hani temel olarak Bunlar nedir diye baktığımız zaman liberal ekonomide bildiğiniz üzere kurucu babalarından Adam Smith'in de öngörmüş olduğu her bireyin kendi çıkarını maksimize etme prensibi ve bu her bireyin kendi çıkarını maksimize etmesinin getireceği verimlilik ve bu verimlilik sonrasında piyasaların dengeye gelmesi gibi bir takım yaklaşımlar var ve bu bağlamda da çatışmacı paradigmayı esasında bir pozitif bir şey olarak görüyor. Fakat İslam ekonomisi biraz daha farklı, daha dayanışmacı ve yarışmacı bir tabana oturan bir yapısı var. Dolayısıyla tabii ki günümüzdeki işte malum verimliliği hakikaten getiriyor bu neoliberal iktisat. Fakat çok ciddi bir gelir dağılımı bozukluğu gibi, çevresel olarak sürdürülemeyen kaynak yönetimi gibi bir takım problemlerini de beraberinde getiriyor. Dolayısıyla bu bağlamda bir takım ayrıştığı alanlar var. Onun dışında biraz daha tabii ki her sistemin kabul etmişliği bir doğal veyahut da fıtrat kabulü var. İnsanın hani işte hakikaten tamamen egosu üzerinden mi hareketlendiği yoksa iyi ve kötü içerisinde olup onları nasıl hareketlendirdiği gibi bir takım değişik yaklaşımlar da var ve İslam ekonomisi bu bağlamda biraz daha her insan içinde iyilik, kötülüğün olduğunu ve hangisi tarafında daha fazla bir yatırım yapılırsa bu alanın genişleyeceği gibi bir yaklaşıma sahip. Tabii bunlar kurumsal yapılara dönüştükçe ekonomikteki tabloda farklılaşıyor. Bu bağlamda da bu prensipler üzerinden özellikle iş yapmak isteyen yatırımcılara veyahut da iş adamlarına yönelik olarak da katılım bankacılığının geliştiğini görüyoruz. Temel olarak hemen bir ne gibi temel prensipleri var? Bu katılım bankacılığı, hani bu İslam ekonomisinden aldığı prensipler nedir diye bakar isek en tabii ki hepimizin bildiği faiz yasağı var. Çünkü faiz yasağının iktisadi olarak gelir dağılımına ciddi bir bozucu etkisi olduğu düşünülüyor. Bunun dışında ne var? Ticaret esası, yani reel ekonomiye bağlılık ve özellikle ticaretin finansmanı bu yapıda öne çıkıyor. Borcun finansmanı yasak. Yani direkt nakit kredi verme gibi işlemler yer almıyor. Onun dışında ortaklık ve risk paylaşımının esası, işte faizde de malum hani kapital sahibi riski esasında girişimciye ya da kredi alanına tamamen kaydırdığı bir noktada burada bunun yerine riskin paylaşılması, iki tarafında hani kazanma ya da kaybetmesi durumunda bunun paylaşılması esasına dayanıyor ki bu da hakikaten gelir dağılım bozukluğu konusunda ciddi bir fark oluşturduğunu görüyoruz. Bunun dışında ne var? Garar dediğimiz aşırı belirsizlik olmaması lazım. Yani tarafların mutlaka net olarak girdikleri ticari işlemin içeriğini bilmeleri ve sonuçlarını da net olarak baştan öngörmeleri, konuşmaları isteniyor ki bir taraf bu işlemlerin sonunda ummadığı bir şeyle karşılaşmasın, bir şekilde karşılıklı bir nizalaşma oluşmasın. Spekülasyon yasağı var.
Bunun dışında bazı maddelerle ilgili özellikle toplumsal olarak hani zararlı olduğu düşünülen işte kumar gibi, şans oyunları gibi, tütün gibi farklı konularda da bu konuların finansman yapılmaması konusunda bir takım kıstasları var. Ve tabii ki yani bütün bunların da şeffaflık içerisinde ve denetlenebilir bir yapı içerisinde olması, tüm taraflar için adil bir yapıya oturtulması gibi bir takım temel prensipler üzerine oturuyor. Burada tarihi gelişimine bakarsak katılım bankacılığının dediğimiz gibi özellikle 19. yüzyılın ikinci yarısında kurumsal yapıları görüyoruz. Esas da hani İslam ekonomisi kurumsal yapılarını 19. yüzyılın ilk yarısına kadar 1850'lere kadar görmek mümkün. En son tabii Osmanlı'da mesela. İşte bunlar nedir? Vakıf yapılarının çok ağırlıklı olması, sandık yapıları gibi daha dayanışma üzerine kurgulu yapılar. Özellikle bu dönemden sonra daha konvansiyonel sistemdeki kurumsal yapıların bütün Müslüman ülkelerde yaygınlaştığını görüyoruz. Ve 19. yüzyıla geldiğimizde de ilk yarısında özellikle Hintli bir takım düşünürlerin katılım bankacılığı ile ilgili bir takım çalışmaları var. Burada tabii not etmeye değer bir şey 1910'larda kurulan Sakarya İslam Bankası. O çok işte daha sonra Türk Ticaret Bankası'na dönüşen bir şey. Esasında günümüze de o dönemde atılan temeller geliyor. Yani Adapazarı Sakarya tarafında o dönem sadece Osmanlı Bankası mevcut ve orada bir alternatif olarak ortaya çıkmış bir yapı. Ama tabii bunun daha iyi araştırılması gerekiyor. Dolayısıyla şu anda literatürde tam olarak hani katılım bankacılığı mı yapıyordu, konvansiyonel mi çalışıyordu konusunu detaylarını bilmiyoruz. Ama ana tabii ki kuruluş metinlerinde katılım bankacılığı prensiplerine birçok atıf olduğunu, tabii ki o dönemde bir katılım bankacılığı olarak kurumsal bir yapı yok. Ama kendi çalışmalarının bu yönde olduğunu görüyoruz. Daha sonra da 1955 yılında Pakistanlı Muhammed Uzeyr bu bağlamda ilk kurumsal yapıyı ortaya koyuyor. Özellikle 1963'te Mısır'da Mit Gamır ismiyle bir ilk katılım bankası tarzı bir yapı kuruluyor. 60'larda tabii İslam bankacılık veya katılım bankacılığı daha ziyade Orta Doğu ve Körfez ile sınırlı ve ürün ve hizmet kanı oldukça az. Burada dediğimiz gibi ilk etapta hani tam bir iktisadi paradigma ile ortaya tabii ki hani o yapı içerisinde çıkamıyor. Fakat daha ziyade faizsizleştirme prensibini özellikle öncelediği bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Yani o dönemki acil ihtiyaçları görmek üzerine ve özellikle 70'lerde tabii ticari bankacılık tarafı ekleniyor. Aynı zamanda 70'lerde yaşanan petrol kriziyle birlikte bu tarafta katılım bankacılığı tarafına ciddi yatırım yapmak isteyen bir körfez sermayesi oluştuğunu görüyoruz. Ve 80'li yıllara geldiğimiz zaman Buradaki artık birikimin yavaş yavaş dünyaya yayıldığını görüyoruz. Nitekim 1980'lerin ilk yarısında Türkiye'de de özel finans kurumları olarak bu yapıların ilk defa hayata geçtiğini görmek mümkün. Daha sonraki yıllarda tabii 90'larda özellikle bu ürünsel gamını genişletmesi ve konvansiyonel sistemde bulunan yapılara alternatiflerin üretilmesinin yaşandığı bir dönem var. Ve Doğu Asya'ya ve dünyanın birçok farklı bölgelerine de bu kurumsal yapıların yayıldığını görmek mümkün. 2000'li yıllara geldiğimizde artık katılım bankacılığının daha olgunlaşmaya başladığını görüyoruz. Amerika Avrupa'ya doğru genişlediğini görüyoruz. Ve işte faizsiz yatırım bankaları, varlık yönetim şirketleri gibi ekosisteme giren yapıları da görmek mümkün. Türkiye açısından bakarsak da 2005 yılı esasında bir milat oluşturuyor. Çünkü bu dönemdeki çıkan kanunla artık özel finans kurumları katılım bankalarına dönüşerek bankacılık sistemine eklenmiş oluyorlar. Bunun sonrasında zaten hızlı bir büyüme dönemine girdiğini görüyoruz katılım bankalarının. Daha önceki dönemde çok çok küçük bir payları var iken bu dönemde konvansiyonel veyahut da normal bankacılık sisteminin üzerine bir büyüme oranıyla günümüze doğru geldiğini görmemiz mümkün. 2010'lu yıllarda özellikle 2012'den itibaren sukuk dediğimiz bir enstrümanın da devreye girdiğini, Türkiye'de de başladığını görmek mümkün. Ve yine buradaki önemli şeylerden birisi 2018 yılında Türkiye Katılım Bankaları Birliği'nde Merkezi Danışma Kurulu'nun kurulması. Merkezi Danışma Kurulu esasında buradaki temel prensiplerin nasıl işlemesi gerektiği, bu finansal ürünlerin nasıl işlemesi gerektiği ile ilgili altyapıları oluşturan, bunun bir nevi kanununu yazan birim olarak karşımıza çıkıyor. Daha önce hani farklı bankalarda farklı danışma kurulları varken ve farklı bir takım uygulamalara karşılaştığımız bir yapıdan şu anda tamamen bu işin bir nevi temel prensiplerinin hani bir metin olarak ortaya konduğu ve bağlayıcı olduğu, dolayısıyla tüm sektörde yeknesak bir yapıya doğru geçildiğini görmemiz mümkün. Ayrıca daha önce özellikle tabii ki bankacılık sisteminde çok biliyorsunuz sıkı bir denetim yapısı var. Bu yapının da biraz daha bu özellikle katılım bankacılığı prensipleri tarafına da adım adım şu anda hayata geçirildiğini görüyoruz. Nasıl? Daha önce çok fazla denetim tarafı yokken nerede? Finansal olarak tabii ki var ama katılım bankacılığı prensipleri bağlamında yokken şu anda bankaların kendi bünyelerinde bunu artık hayata geçirdiğini görüyoruz. Bu bağlamda TKBB'nin yine bu birimlerde çalışacak arkadaşlar için eğitim ve sertifikasyon programlarının başladığını görüyoruz. İkincisi daha geçenlerde yeni yapıldı. Bir sonraki adım artık hani BDDK'nın da bu bağlamda denetimi girmesi ve daha sonra bağımsız denetim yapıları dediğimiz özellikle muhasebe kayıtlarının da denetiminin kurularak Hani finansal taraftaki denetimin üzerine katılım bankacılığı prensiplerinde sıkı bir şekilde denetlendiği bir uçtan uca esasında kapsanan bir yönetişim sistemine geçildiğinde göreceğiz inşallah. Evet, burada günümüzdeki tabii katılım bankacılığına bakar isek yine geçen sene de güzel bir büyümeyle yaklaşık %7,5'luk bir orana geldi. Bu daha bir önceki sene 6,8 gibi bir orandaydı. Toplanan fonlar tarafında %9,65'lik bir orana ulaşmış durumda. Kullandırılan fonlarda 6,35'lik bir oran var. Öz kaynaklarda %5,1, şube sayısında %11,5 ve personel sayısında %8,5'luk bir rakama ulaştığını görüyoruz. 504 milyar TL gibi bir aktif büyüklüğe ulaşmış durumda. 373 milyar TL'lik bir fon büyüklüğü var katılım bankacılığının ve 271 milyar TL'lik de bir kullandırılan fon hacmi olduğunu görmek mümkün. Ve şu anda sektörde 6 tane katılım bankası var. Bunların 3'ü devlet bankası, 3'ü özel sektörden müteşekkil durumda olduğunu görmemiz mümkün. Peki ne tip ürünler var diye bakarsak katılım bankacılığında özel cari hesaplar var. Esasında hani katılma hesapları var. Özel cari hesaplar bildiğimiz cari hesaplara konvansiyonellikle benziyor. Vadesiz, istenildiği anda kısmen veya tamamen çekilebiliyor ve herhangi bir getirisi yok bu hesapların. Katılma hesapları ise karşılıklı ortaklık yapısına dayanan özellikle mudarebe dediğimiz bir finansal ürün üzerine kurgulanmış bir hesap türü. Ve şu anki mevcut hesaplarında yarısından fazlası katılma hesaplarından oluşuyor. Burada yatırılan fonların işletmesi sonucunda, bankanın bunları işletmesi sonucunda elde edilen kar veya zarar paylaşılıyor. Önceden belirlenmiş bir getirisi yok. Yani normal konvansiyonel bankalarda biliyorsunuz başta yatırırken parayı nasıl bir faiz alacağınız belli. Burada faiz değil, işte dediğimiz gibi ortak bir şeye, havuza para yatırılıyor ama paylaşım oranları belli oluyor. Yani genelde %80 müşteri, %20 banka gibi veyahut da daha farklılaşabiliyor. O müşteriyle bankanın arasında yapmış olduğu pazarlığa bağlı bir şey olarak belirleniyor. Sonrasında da oluşan kar ya da zarar burada paylaşılıyor. Tabii ki ödenecek, yani getiri vade sonunda belli oluyor demiştik. Ana para garantisi yok. Ama çok büyük bir havuz olduğu için ve birçok farklı projelerde zaten değerlendirildiği için şu ana kadar hani negatif bir çıktı genel olarak karşılaşmıyoruz. Çünkü o büyük havuz içerisinde zaten o şey dengelenmiş oluyor. Ve genel olarak katılma hesapları dediğimiz gibi ana bizim hesap türümüzü oluşturuyor. Bir de son birkaç senede esasında yeni sisteme tanımlanmış olan vekalet hesapları var. Vekalet hesaplarında da temel olarak banka bir ortak durumunda değil, katılım hesaplarında olduğu gibi vekil konumunda oluyor. Dolayısıyla belli bir ücret veriyorsunuz, belli bir Şeyin ücret karşılığında sizin paranızı işletiyor. Dolayısıyla bu da günümüzde üçüncü bir hesap türü olarak yer aldığını görmek mümkün. Nasıl peki şeyler var diye bakarsak, fon kullandırım tarafında ne tip yöntemler kullanıyoruz diye baktığımız zaman da kurumsal finansman desteği ve bireysel finansman desteğini görüyoruz. Bu esasında biraz konvansiyonel de tabii temel olarak benzeyen nedir? İşte kurumsal tarafta fon kullanmak isteyen müşterinin ihtiyaç duyduğu mal ve hizmet alımının finansmanı yapılıyor. Mal ve hizmet peşin ve bedel peşin olarak satıcıya ödeniyor. Bu esasında biraz sonra daha detaylı isterseniz değineceğimiz murabaha düzeneğiyle, yani murabaha finansman yöntemiyle kullanılan bir şey. Ve genel ağırlıklı olarak da yüzde belki 90'ların üzerinde bu yöntemle bu finansmanların kullandırıldığını görüyoruz. Ayrıca bireysel finansman desteği de var. Dediğimiz gibi burada nakit destek olmuyor ama nedir? İşte tüketicilerin araç, konut ve tüketim malı ihtiyaçlarının finansmanı yapılabiliyor. Yine bunların hangi yöntemlerle nasıl finanse edildiğine biraz sonra değineceğiz. Günümüz katılım bankacılığı ürünlerine baktığımız zaman dediğimiz gibi özellikle murabahanın ağırlıklı olarak fon kullandırım tarafında yer aldığını görmemiz mümkün. Murabaha esasında kar beyanı ile satım ya da taksitli satış diyebileceğimiz bir yöntem. Bu yöntemde ne yapılıyor? Müşteri ihtiyacı olan ev, araba veya herhangi bir mal için bankaya başvuruyor. Diyor ki ben bu malı almak istiyorum. Bunun üzerine banka ilgili firmaya gidiyor ve ilgili firmadan malı satın alıyor. Daha sonra satın aldığı malı müşterisi de taksitlendirerek satıyor. Temel olarak işleyişi bu şekilde. Burada dolayısıyla müşteriye herhangi bir şekilde nakit gitmesi durumu mevcut değil. Bunun dışında neler var? Finansal kiralama dediğimiz, icare dediğimiz bir yapı var. Burada da müşterinin belirlediği taşınır, taşınmaz mallar katılım bankasınca satın alınıyor ve müşteriye kiralanıyor ve genelde ödemeler bittikten sonra devrediliyor. Yani leasing dediğimiz enstrüman olarak kullanılıyor. Kar zarar ortaklığı yatırımı dediğimiz bu ortaklık yapılarına dayalı bir takım fon kullandırımları da mevcut. Burada da müdarebe ve müşareke diye esasında iki temel şeyimiz var. Onun dışında birçok farklı ortaklık yapıları da var. Fakat özellikle mudarebe tarafında genelde yatırımcı, yani müşteri herhangi bir para koymuyorsa, sadece emeğini ve bilgisini koyacaksa o zaman bu mudarebe ortaklığı oluyor ve burada baştan yine bir oran anlaşılıyor kar olması durumunda. Zarar olması durumunda da yatırımcılardan Müşteri emeğini kaybetmiş oluyor. Fon koyan katılım bankası da parasını kaybetmiş oluyor. Dolayısıyla burada oldukça farklı bir yapı olduğunu konvansiyonelden görmek mümkün. Yani yatırımcının üstündeki risk büyük oranda taraflar arasında paylaşılıyor. Hani normal konvansiyonelde olduğu gibi tamamen yatırımcının üzerinde bu risk kalmış olmuyor. Dolayısıyla bu tabii aynı zamanda da bankanın özellikle çok daha dikkatli bir şekilde bu yatırımları yapmasını ve bu riski alması yönünde bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında müşarekeye baktığımız zaman iki tarafta fon koyuyor. Yine bir taraf ağırlıklı olarak tabii ki işi getiriyor ve projesini getiriyor ve bu projenin eğer anlaşılırsa üzerinde yine baştan bir kâr zarara katılma oranı belirleniyor. Zarar oluşursa da taraflar katıldıkları fon oranında bu zarara katlanıyorlar. Dolayısıyla bu yapıların da kullanıldığını görmek mümkün. Ve bu dediğimiz özellikle bu ortaklık yapılarının tabii konvansiyonel sistemde mevcut olmayan farklı enstrümanlar olarak görüyoruz. Evet, çok böyle hızlı bir şekilde esasında bunu toparladığımız zaman katılım bankacılığını bu şekilde toparlamamız mümkün. Bundan sonrası için soru cevap şeklinde daha geniş bir yapı ile bu konuları detaylandırmamız mümkün olacak. Ben ilginiz için, katılımınız için çok teşekkür ediyorum. O zaman sorular tarafında tekrar görüşmek üzere diyerek size iyi günler diliyorum.